Yukarıdaki şekilde verilen elektrokimyasal pilin ikinci kabına sodyum siyanür katısı ilave edilerek çözündüğünde pil gerilimi azalmaktadır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Pil gerilimi azalması için dengenin sola kayması gerekiyor. O zaman buradaki YS suda iyi çözülmediğine göre bu çöküyor demek. O zaman Y'nin derişiminin azalması demek. O zaman sola kayması için Y sol tarafta olması lazım. O zaman Y burada artı 2'den 0'a ne indirgenecek. O zaman Y tarafı katottur. X tarafı da anottur. X yükseltgenecek, Y ise indirgenecek. O zaman X sıfırdan artı 2'ye gidecek, Y de artı 2'den 0'a gidecek. Buna göre elektronun yönü anottan kata doğrudur. Yani X'ten Y'ye doğru bir doğrudur. Birinci kaba su eklersen Y'nin derişimi azalacağı için tepkime sağa kayar, pil gerilimi artar, doğrudur. Katot olduğu için buradaki Y'nin derişimi topladığı için azalır olacak. Cevap C şıkkı. Kalsiyum klorür sulu çözeltisinin elektrolizinde zamanla çözeltisinin pH'i artmaktadır. Buna göre elektroliz olayıyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Burada elektron alma eğilim sırasını verdiğine göre biz bunu ters çeviririz. O zaman elektron verme eğilimi en büyük kalsiyum, sonra hidrojen, ondan sonra klor ve OH olur. Elektroliz edildiği zaman bunu ortadan ikiye ayırıyoruz. Bizim işimiz ne? Artı ve eksi ile. O zaman H sıfıra gidecek, Cl sıfıra gidecek. H sıfıra gitmesi için indirgenecek. İndirgenmesi için de neyi? Katot olacak. Cl'nin sıfıra gitmesi için de Cl eksi olduğu için yükseltgenecek. O zaman bu da nedir? Anottur. O zaman anotta ilk toplanan nedir? Klordur. Şimdi mol çarpı elektron diyoruz. Burada iki tane elektron var. Mol çarpı elektron eşittir 0,6 ise burada molümüz 0,3 olacak. O zaman 0,3 mol olduğu için 1 molüm 22,4'tür. 0,3 molüm 6,72 eder. O zaman bu da doğru. Katotta da zaten indirgenme olacağı için H burada ne yapacak? İndirgenecek. Aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Elmas ve grafit. Bilindiği gibi sevgili gençler, elmas her karbon atomuna 4 tane, her karbona 4 tane karbon atomunu kuvvetli kovalent bağlar bağlanmıştır. Doğrudur. Grafit elektrik akımını ileten tek ametaldir. Elektrik akımını burada elektrik akımını iletir, ısıyı arkadaşlar iletmez diyor. Bunları iyi kullanacağız. Elektrik akımını iletir dedik. O zaman C, B şıkkı doğru cevaptır. Molekülle ilgili yargılardan hangileri doğrudur?
Bağlayıcı elektron çiftliği diyor. Burada karbonlar arasındaki karbon hidrojen arasında tekli bağ olduğu için 3 tane burada var. CC arasında 1 var. C ile NO arasında ikili bağ var. N'in üzerindeki H'ları da dağıtıyoruz. O zaman burada 8 tane bağ olduğu için bağlayıcı 4 tane değildir. 8 tane sigma var. İkili bağlardan biri sigma biri pi olduğu için bu doğrudur. Karbon burada tekli bağ yaptığı için birincisinde sp küp yapar. İkincisinde de bir tane p olduğu için sp kare.